Milli Güvenlik Kurulu da üç yıl önce bir M G K'da iki yıl üç yıl kadar önce Milli Güvenlik Kurulu'nda Hava Kuvvetleri bir sunum yaptı. Ve dediler ki elimizdeki F on altıların çoğunun gövde ömrü tamamlandı. Ayrıca Yunanistan'ın kendi F on altılarını Blok yetmişe çıkarması, bizim F on altılarımızın Blok otuz ve Blok ellide kalması nedeniyle Yunanistan Hava Kuvvetleri üstünlüğü ele geçirdi. Zaten güneyde İsrail'e karşı üstünlüğü tamamen kaybetmiş durumdayız. Ve şu anki mevcut F on altılarımızın bazıları gövde ömrünü tamamladığı için uçamıyor. Dolayısıyla iki sene sonra, daha doğrusu dört sene sonra Türk hava savunması tamamen Türkiye'nin havası, hava alanı, hava sahası savunmasız hale gelecek diye Hava Kuvvetleri bir sunum yapıyor. iki sene evvel. Bunun üzerine Hava Kuvvetleri diyor ki çok acil birinci el, ikinci el savaş uçağı almamız lazım. Yani ne olursa olsun almamız lazım çok bir şekilde. Ve Türkiye'de artık hükümet de olayın acilliğini anladı. Hükümetin on beş yıllık vurdum duymazlığının gelip dayandığı bıçağın kemiğe dayandığı nokta. Böyle bir oldu mu bu olay? Oldu. Şimdi Türk Hava Kuvvetleri bu halde ama Hava Kuvvetleri'nde çok ilginç bir şey oldu bugün. Biliyor musunuz? Çok ilginç bir şey. Onu size göstereyim. Buraya görüyor musunuz? Genelkurmay Başkanlığı. Genelkurmay Başkanlığı'nın binasına, bu da Hava Kuvvetleri Komutanlığı. Hava Kuvvetleri'nin binasına Tayyip Erdoğan asıldı. Şimdi Türk hava sahası savunmasız kalmakla karşı karşıya ama Hava Kuvvetleri'nin binasına Tayyip Erdoğan'ın resmi asılıyor. Ne büyük başarı. Atatürk'ün yerine, hep Atatürk asılırdı oraya, Mustafa Kemal'in yerine Tayyip asıldı. Büyük başarı ama Türk hava sahası savunmasız kalmakla karşı karşıya.